Evet arkadaşlar, solucan gübresiyle bu sene denememizi yaptık. Fidanlarımızı diktik. Fidanlar dikileli hemen hemen iki, en fazla iki üç hafta oldu, on beş gün falan. Katı solucan gübresini attık. Şimdi sıvı çayımızı yapıyoruz. Solucan çayımızı. Bakın. Çayımız hazırlanıyor. İki gündür demini almasını bekliyoruz çayın. Arkadaşlar bugün yirmi birinci ayın sıfır beş iki bin yirmi iki. Burası üç hafta önce dikilmişti. Arkadaşlar burada solucan gübresi katı domates fidelerimiz. Bakın arkadaşlar, üç hafta önce dikilmiş domates fideleri. Biberler, patlıcan. Bakın arkadaşlar, salatalıkları görebilirsiniz. üç hafta oldu en fazla. Salatalıklar. Bakın arkadaşlar, salatalık. Doğanbeyli ile öğren. Bugün Naime Köyü'nde Torbalı, İzmir Torbalı Subaşı Naime Köyü'nde bir çiftliğimizi gezmeye geldik. Evet arkadaşlar, patlıcan, patlıcanlar görüyorsunuz, biberleri. Bakın arkadaşlar, biber fideleri. Bakın arkadaşlar, domateslerin domateslerde dahi var bakın. Domatesleri görebiliyorsunuz. Bakın domateslerimizi solucan gübresi hızlı bir verim, hızlı büyüme ve yüksek verimlilik oranına sahiptir. Yüzde elli beş, yüzde altmış arası organiklik vardır. P H değeri yedi buçuktur. Hepsi test yapılmıştır. Test. Solucan gübresi teste gönderdik laboratuvara. Elimizde onaylı, Tarım Bakanlığı onaylı belgemiz vardır. Bakın arkadaşlar. Biberlerimiz de çiçek açmaya başladı.
Patlıcanlarımız, fideleri büyümeye başladı. Arkadaşlar bakın. Domates. Domateslerimi görüyorsunuz. Domateslerimizi. Bakın arkadaşlar, domates. Domatesler üç hafta içinde solucan gübresi kendi verimliliğini gösterdi. İstiyorsanız şimdi video izledikten sonra etrafındaki tarlalara bakın. İşte hala domates olmayan, çiçeği olmayan vardır. Üre atmasına rağmen. Bakın verimlilik. Bakın arkadaşlar çiçeklere. Maşallah. Bakın arkadaşlar domateslerimize. Bakın arkadaşlar fidenin kuvvetli gövdesine bakın ne kadar kuvvetli. Bunlar sofralık domates arkadaşlar. Sofralık domateslerimiz. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bakın domatesimize. Bakın maşallah. Bunlara yarın çaya atılacaktır. Hastalıklara karşı ve kuvvetlenmesine rağmen. Bakın arkadaşlar kabaklarımıza bakın. Kabaklarımız. Burada kabaklarımız mevcut. Evet, gördüğünüz yerde solucanlarımız, solucanlarımızın yetişim, yetiştirme yeri. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Burası doğal güzellikleriyle çok güzel bir yerimizdir. Yarın size çayı atarken videosunu çekeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Saat çekimimize on iki ile bir arası başlayacağız. Büyük ihtimal saat birde çayımızı atmaya başlarız. Görüyorsunuz burası deneme amaçlı çekilmiştir. Bir de ovada mısırımız vardır. Mısırı da attık. Onu özellikle üreyle, üre, üre atılmış azot, yani sanayi gübresi atılmış yerle solucan gübresi atılmış yeri aynı tarlaya kullandık. Yeri ayırdık. İşte arkadaşlar şimdilik sağlıcakla kalın. Yarın görüşmek üzere.